Merhaba sevgili Başak Burçları, yükseleni ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız bakalım. Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle canlarım. Bugün on beş otuz bir Ocak Başak Burcu videosu çekeceğiz. Bakalım Başakları neler bekliyor. Yükseleni Ay Burcu, Güneş Burcu Başak olan arkadaşlar da izleyebilir. Başak Burçları biliyorsunuz arkadaşlar toprak grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Merkür'dür. Başak Burcu uğurlu günleri e, çarşamba, uğurlu sayıları bir beştir arkadaşlar. Başaklar e, biliyorsunuz biraz disiplinli, hareketli, her şeyi e, biraz da takıntılı burçlardır. E, kendileri her şeyin üstesinden gelmeyi seven, e, kendi yaptıkları işte memnuniyetlik duyan, memnun olan burçlardır. Başaklar bayağı hareketli ve çalışkan burçlardır arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeyin. Başak burçlarının e, anlaşıp anlaşamayacağı burçlu su ve topraklarla çok iyi anlaşır Başaklar. Söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi Başak burçlarını neler bekliyor diye videomuza başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum canlarım. Sonuçta bir emek sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak kanalıma abone olarak izlemenizi e, rica ediyoruz. Çünkü e, abone olursanız, videolarımı izledikten sonra beğenirseniz veya bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Alma verme dengemizi dikkat edelim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, YouTube teşekkür butonumu açtı. Teşekkür butonumu kullanarak kanalıma destekte bulunmak isterseniz e, teşekkür butonumu kullanabilirsiniz. Evet, özel bakımlar için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya videoların alt kısmında Instagram, Instagram adresim ve e, WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aramalara cevap veremiyoruz lütfen. Mesaj atabilirsiniz. Mesajınız yeterli. Evet, bakalım neler var. Bu arada ilgi ve alakanız için çok çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum sevgili Başaklar. Rabbim her şeyin güzelini nasip etsin hepimize, sizlere de. Şöyle bir yer açayım. Bakalım neler var. Çok güzel kartlar çıkardı. Başaklara hayırlısı olsun inşallah. Kahve de kapattım size. Kahveye de bakacağım. Biliyorsunuz ben karma bakmayı seviyorum arkadaşlar. Özel bakımları görüntülü yapıyorum WhatsApp'ta. Ee, yarım saatlik danışmanlık alıyorsunuz benden.
Evet, bakalım Başakları neler bekliyor. Şimdi burada e, Başak Burçlarının çok ciddi şanslı olacağını gösteriyor. Ama Başaklar bir kararsızlık içerisinde kaldığını gösteriyor. Hani burada, burada iki üç seçenek var. iki üç seçeneğin içinden birini seçmek zorunda olduğu için bir kararsızlık yaşadığını gösteriyor Başak Burcu'nun. Bunun kararsızlığını yaşayacaklar. Ee, ve ayın yirmi ikisini gösteriyor. yirmi ikisinden sonra bir karar vereceklerini gösteriyor. Yani biz on beş otuz bir baktığımız için yirmi ikisinden sonra bir kararsızlık, pardon bir kararsızlığın içerisinde olduğunu, yirmi ikisinden sonra bir karara varacağını gösteriyor Başak Burcu'nun. Şimdi burada arkadaşlar bilinmeyen yollar. Yine bir e, şimdi burada bir uluslararası olabilir, şehirler arası olabilir, genişleme, büyüme, terfi yapma, e, branş değiştirme de olabilir. Çünkü bir değişim söz konusu burada. E, şu anda plan ve projeyi hazırlamış bulunmaktadır ama birkaç plan var kafasında. Hangisini yapacağını bilmiyor. Çünkü bak burada ilk çıkan kartla beraber ikinci çıkan kartta Başak Burcu'nda bir kararsızlık var. Şu anda ne yapmam gerekiyor veya ne yapacağını kararını vermiş göstermiyor Başak'ın bir kararsızlık içerisinde. O kararsızlık onu gerçekten çok aşırı derecede sıktığını gösteriyor. Ee, ama karşısında bayağı bir seçenek olduğunu gösteriyor. Yani e, seçeneklerin arasında kararsız kaldığını, hangisini seçe, seçeceğiyle ilgili bir kararsızlık söz konusudur. Şimdi bir bakalım ayın yirmi ikisinden sonra Başak Burcu, sevgili Başaklar, Kova'ya geçiyoruz biliyorsunuz yirmi bir yirmi ikisinden sonra. Şimdi bu Kova döneminin başlangıcında dediğim gibi Başak Burcu bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Bu, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi konularda yatırım yapmak istiyorsanız para yatırımları, iş kurma, bu ayın yirmi ikisine dikkat edin veya yapacağınız şeyi <clears throat> biraz erteleyebilirsiniz. Benden söylemesi kartın uyarısı. Şimdi soğukkanlılıkla, düşüncesizce demeyelim de hani bir fevrilikle e, fazlaca e, ölçüp tartmadan hareket ederseniz diyor bir para kaybı yaşayacağınızı gösteriyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Başak Burcu duygusal hayatında bir soğukluk e, söz konusu. Şimdi bu ayın e, yirmi ikisinden kadar, yirmi ikisine de kapsayarak söylüyorum. yirmi ikisi ve yirmi ikisine kadar olan sürede biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi parayla, e, ticari konularda parayla alakalı finans e, işlerinizi ayın yirmi ikisinden sonraya bırakabilirsiniz veya biraz erteleyebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Aşkla alakalı da aynı şekilde biraz e, yirmi ikisine dikkat. yirmi ikisi, yirmi biri, bak bu döneme dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Başak Burcu geçmişe takılı kaldığını gösteriyor duygusal olarak. Geçmişte e, yaşadığı bazı ilişkileri tekrar toparlamaya çalıştığını, ilişkisinde olan bazı olumsuzlukları diyelim.
Tekrar bir toparlamaya çalışacağını gösteriyor. Bunun üstesinden çok mükemmel geleceğini gösteriyor. Arkadaşlar geçmişte yaptığı işte olabilir, bir kayıp yaşayabilir, işiyle alakalı bir olumsuzluk yaşayabilir. Bunun üzerine diyor ki önümüzdeki dönemlerde bunu tekraren düzelteceğini ve bunun üzerinde gerçekten ciddi şekilde çalıştığını gösteriyor. Geçmişin izlerini kaybetmek istemediğini ve geçmişte yaşadığı olumsuzlukların üzerinde bayağı çalışacağını ve başarılı olacağını gösteriyor ee, sevgili Başaklarım. Şimdi geçmişte yaşadığı duygusal hayat olabilir, aile ilişkileri olabilir, hiç fark etmez. Herhangi bir işi olabilir. Geçmişle alakalı üzerinde çalışacağı ve emek sarf edeceğini ve bu konuda başarılı olacağını gösteriyor. Şimdi bu akaşik alan karışıklık diyor. Hani fırtına, kaos, bir olumsuzluk, İş hayatından bahsediyor. Sanki iş hayatında onu sıkıştırıyorlar. Çok başarılı buldukları için, başarılı olduğu için bir aksilik yaşıyor olabilirsin ama bu senin başarının karşılığında mükemmel bir şey var. Nasıl anlatayım? Bu terfi alabilirsiniz. Bu çalıştığınız yerde ve kurumda kimsenin gözünden kaçtığını görmüyorum. Sadece burada sizi sıkıştırma, işle alakalı bir olumsuzluk yaşadığınızı, bir karışıklık yaşandığını kesinlikle kartlar gösteriyor. Geçici bir dönemdir. Şimdi bu ayın on yedisinden sonraki sürede rahatlama dönemidir İş hayatınızdaki olumsuzlukla ilgili. Evet, şimdi Başak Burcu burada çıkan şelale kartıyla kupa onlusu. Duygusal hayatınızda ani bir gelişme olacağını gösteriyor. Ani gelişme olacağını bu ayın yirmisi ve otuzuna denk geliyor. yirmisi ve otuzu arasındaki süre. Ee, bu dönemde diyor ki hayatına şey e, böyle aniden gelen, hani habersizce gelen veya böyle piyango çıkmış gibi ani bir olasılıkla beraber birisinin hayatınıza gireceğini veya hayatınızda birisi var ise hızlı bir şekilde bir evlenme kararı alabileceğinizden bahsediyor kartlar. Bu çok hızlı ve ani bir karar olacağını gösteriyor. Başaklar zaten hızlı karar vermekte çok usta burçlardır. Bunu gösteriyor. Şimdi bu kişiyi tanıdığınız birisi de olabilir. Çünkü burada ne var? Belki beraber olduğunuz kişidir. Ama evlilik düşünmüyordunuz şimdiye kadar. Bu dönemde bu ayın yirmisi otuzu arasındaki sürede bir karar değişimi veya ani bir kararla bir evlilik yapabilirsiniz. Veya ani bir kararla çıkma teklifi, isteme, söz, nişan böyle bir teklif alabilirsiniz sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Bu evli olan Başaklar için de geçerlidir ama nasıl geçerlidir? Ailenizin içerisinde bir olumsuzluk varsa, eşinizle aranızda sorunlar var ise kesinlikle ani bir şekilde bir barışma yaşayabilirsiniz. Şimdi burada güç kraliçesi ve para dokuzlusu çıkarmış. Ee, bir kar, e, bu iş hayatınızdaki karışıklık demiştik ya burada. Onunla ilgili olumlu bir gelişme olacağını gösteriyor. Denge kartı, dengeleneceğinizi gösteriyor. Hani işin ve potansiyelinizin dengelenmesi diyor. Ee, iş hayatınızdaki olumsuzlukların veya böyle bir şey de olabilir. İki işi bir arada yürütmek, iki işi bir arada idare etme isteğinizi gösteriyor. Veya ticari bir yeriniz var ise genişleme, büyüme, daha çok kitleye açılma, bundan bahsediyor ve aktif hareketlenme ve maddi durumların düzelmesinden bahsediyor ki peşinden para e, ağası geldi. Evet, bir miras konusudur arkadaşlar. Bir miras davanız var ise parayla alakalı bir miras davası, para geleceğini gösteriyor veya birisine borç vermişsiniz alamıyorsanız bu parayı alacağınızı gösteriyor. Bu aralığı ise on beş yirmi beş arasındaki süreye gösteriyor. on beş Ocak yirmi beş Ocak süresi içerisinde maddi rahatlama her konuda mahkemeniz olabilir, dediğim gibi miras davanız olabilir, tazminat olabilir, borç vermişsiniz alamıyorsunuz, satış alış işleri yapabilirsiniz ve toplu bir paradan bahsediyor sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Burada ne var? Aziz Aziz kartı mükemmel bir karttır. Aziz kartı harikulade hoşgörülü karşılanmak. Ee, burada hazırladığım plan ve projelerle beraber sanki terfi yapacağını, dediğim gibi öğretmen gibi e, hani kitleye hitap edecek. Aynı şeyi yukarıda da gösterdi. E, başınıza bayağı bir insanları toparlayacağınızı, e, hani derler ya, bereketli rızıklı bir dönemden bahsediyor. Büyüyeceğinizi, terfi, yap- terfi bekliyor kesinlikle sizi veya böyle bir şey olabilir. Kendinize ait, kendi işinizi kurma, kendi yerinizi kurma çok mükemmel bir dönemdir. Burada gerçekten bir büyüme, bir değişiklik olacağını gösteriyor. Şimdi burada İlham Perisi. Evet, burada şimdi Başak Burcu'nu kendisini ke- kesinlikle çok fazla zorladığını gösteriyor. İşle alakalı e, kesinlikle kafasında bir iş değil birkaç işin olduğunu gösteriyor. Çok aşırı hareketlenme ve çok yorucu, e, hızlı, hareketli bir e, çalışma hayatından bahsediyor bu dönemin içerisinde. Birazcık kendinize e, zaman ayırmanız lazım. Şimdi Başak ürettikçe üretiyor, kafasına ürettikçe üretiyor ve bu onu ona kafa karışıklığına sebep oluyor ve bu kafa karışıklığı, yani fikir ve dikkatler bir yerde değil birkaç yerde olduğu için arkadaşlar bunun yorgunluğunu ve gerçekten de e, psikolojik olarak gerginliğini yaşadığını gösteriyor. Başaklar çok başarılı burçlardır. Her zaman e, takdir etmişim Başakların başarısını, maşallah hiç üşenmezler kesinlikle. Başarının peşinden gider. Çok potansiyel sergiler, işini hakkını vererek yapan burçlardır Başak burçları. İşkoliktir, severim Başakların bu huyunu.
Şimdi burada yeniliklerden bahsediyor. Ee, bir haber alacağınızı, dediğim gibi güzel bir haber, bu aileyi ilgilendiren, onun rahatını ilgilendiren bir haberden bahsediyor. Görüyor musunuz? Burada bir habercinin, haberci söz konusu. Gül ikilisi diyor ve bu duygusal bir hayattan, duygusal bir haberden bahsediyor. E, mesafe olarak uzakta, e, duygusal olarak bağlı olduğunuz kişi olabilir, eşiniz olabilir. Ondan bir haber geleceğini gösteriyor ve bu haberin üzerine mükemmel bir yenilik ve bir başarı yapacağınızı gösteriyor. Hareketlenme dönemini e, burada ayın yirmi ikisinden sonraya e, denk getiriyor arkadaşlar. Ayın yirmi ikisinden sonra mesafe olarak sizde uzak, sizden uzakta olan bir kişiden alacağınız haberden bahsediyor kart. Şimdi bir kahvemize de bakalım. Gerekirse birkaç kart daha çıkartırız. Şimdi görüyor musunuz sevgili Başak'ın üzerindeki nazarı ve gözü? Üzerinizde biraz ağırlık olduğunu gösteriyor sevgili Başak ve yükselen Başak burçları. Burada e, korkusuzca hareketlenme var diyor. E, şimdi e, bu karşı tarafı sizden biraz mesafeli gösteriyor. Dediğim gibi bir yolla alakalı sanki bir iletişimsizlik yaşadığınızı gösteriyor. Bu dönemde bu iletişimsizliği yaşadığınız kişiyle alakalı kesinlikle net ve böyle bir yüz seksen derecelik bir değişim yaşayacağınızı gösteriyor. Mükemmel bir değişim, size bir teklifte bulunabilir. Bunu gösteriyor. Yol yapacağınızı gösteriyor. Mesafe olarak uzakta olduğunuz kişiye bunu kartta da gösterdi. Bir yakınlaşma, bir beraberlik söz konusudur. Dediğim gibi küs olan kişiler, sevgililer barışabilir bu dönemde. Bundan bahsediyor. Şimdi burada ilişkisi olan kişilerin ha, ilişkisinin içerisinde üçüncü kişinin müdahalesini gösteriyor. Arkada üçüncü kişiler var ama arkada bakın artık onu e, karşı taraf kafasından silip atmış olarak gösteriyor. Çünkü arkada bırakmış ve size karşı adım atacağını gösteriyor. Evet, yolların birleşmesinden bahsediyor. Çok mükemmel gözyaşlarınız var. Gözyaşı akıtacaksınız. Tertemiz sevinç gözyaşlarından bahsediyor. Çünkü tertemizdir. Bu e, bağışlanma. Uzun zamandır aileniz aranızda belki bir sorun, belki bir kırgınlık vardır. Kırgın olduğunuz kişilerle bir barıştan bahsediyor. Sanki içiniz rahatlayacak. Böyle içinizde biriktirdiğiniz her şeyi E, karşı tarafa yansıttıktan sonra bir rahatlama olacağını gösteriyor sevgili Başak ve yükselen Başaklarda. Şimdi arkadaşlar burada bir kırgınlık söz konusu. Bu işten ayrılma olabilir veya ailenizin içindeki aile Bireylerinizin e, size karşı sanki onlara bir kırgınlığınız ve arkanızı döndüğünüzü gösteriyor. Bir ayrılma, bu keyfi bir ayrılıktan bahsetmiyorum. Sanki bir kırgınlık yaşayıp onlardan uzaklaşacağınızı ve yol yapacağınızı gösteriyor. Ee, bu yolun yoluna keyfi bir yolculuktan bahsetmiyorum. Dediğim gibi bir kırgınlık var. Ama bu geçici bir dönemdir. Bir ülkede değiştirebilirsiniz bu kırgınlıkla beraber. Sanki her şeyi bulunduğunuz yerde bırakıp hani duygu olarak veya e, kırgınlık olarak sessizce mesafe ve yol alacağınızdan bahsediyor. Biraz sıkışık bir dönem yaşadığınızı gösteriyor ama ikili vakitlerde. Şimdi ikili vakitler biz yirmi, on beş otuz bir bakıyoruz ya. İkili vakitler nedir? Ayın yirmisi olabilir, yirmi ikisi olabilir. E, bu dönemlerde kesinlikle bir rahatlama söz konusudur sevgili Başaklar. Ama genel anlamda bakarsak üzerinizde biraz nazar, nazar sizi bayağı geriyor. Bayağı yüklü bir son dönemlerde kendinizi biraz e, canınızı biraz sıkkın veya bir çaresizlik, hani psikolojik olarak öyle çaresizlik değil de psikolojik olarak bir çaresizlik içerisine girmiş olabilirsiniz. Ama bundan kesinlikle geçici bir süreçtir. yirmisi yirmi ikisi arasındaki sürede çok mükemmel bir rahatlama olacağını gösteriyor sevgili Başak ve yükselen Başaklarda. Çok kendinizi yoruyorsunuz sevgili Başaklar. Bu böyle olmaz yani. Gerçekten biraz da dinlenmeniz lazım. Ee, bu kadar kendinizi hani bir işle değil de birkaç işle uğraştığınız için aslında bu yorgunluk söz konusu. Yani kafa çok dolu. Bunu gösteriyor. Biraz kendinize zaman ayırmanız gerektiğini gösteriyor. Çünkü kartlar da kahve de sizi ruhsal olarak gerçekten çok yorgun gösteriyor. Evet, buradaki kısmeti görüyor musunuz? Kesinlikle bir kısmet söz konusu ve zafer işareti var. Sanki roket var. Roketin üzerinde siz varsınız. Jet gibi gelecek olan bir haberle beraber bir zafer e, kutlaması yapacağınızı gösteriyor. Ondan sonra bir gemi yolculuğuna çıkabilirsiniz. Gemi yolculuğu derken illa gemiyle gideceksiniz anlamına gelmiyor. Hani deniz ötesi bir yolculuk, deniz civarı bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ay yıldız, devlet kapısından bir haber alacağınızı gösteriyor. Bu mahkeme olabilir, herhangi bir diploma, kağıt, evrak, iş. Bununla alakalı güzel bir haber midir? Gayet güzel bir haber olacağını gösteriyor. İki kişinin karşılaşması ile beraber dediğim gibi burada sizi gelinlikte gösteriyor. Bir evlilik kararı alabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kolektif açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin canlarım. Şimdi burada isminde A harfi, isminde F harfi, T harfi.
Bu tarafa çevirdiğimde N harfi ve H harfi, Hakan'ın H'si olan kişiler. Bu ailenize müdahil olan üçüncü kişiler var. Bakın bu illa eşiniz veya partnerinizin sizi aldatıyor anlamına gelmiyor ama ailede sinsi, sinsilikle içeri ailenin içine sızmış veya ilişkinin içine sızmış olan birisi var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. sekizli vakitlerde bu ayın on sekizi yirmi sekizi olabilir. Bir anahtar, o zaman çözeceksiniz onu. Anladınız mı? Ee, yani o kişinin kim olduğunu veya o kişinin düşüncelerini, duygularını, size yaşattıklarını veya ne hissettiklerini on sekizi yirmi sekizi arasında veya on sekiz yirmi sekiz e, tarihlerinde e, seçeceğinizi gösteriyor. Şimdi burada Başak Burcu'nun alabileceği mükemmel büyük bir kısmet var. Bu araba olabilir, ev olabilir, e, bir kısmet var. Kesinlikle mükemmel bir kısmet var. E, iki tane aslında. Bir tane büyük. Bu bir evdir ya da bir arabadır. İş yeri de alabilirsiniz. Bir, e, bir dükkan da olabilir. Hani alacağınız bir şeyin mutluluğunu yaşayacağınızı gösteriyor. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bakımda bir tane negatif, e, olumsuz bir şey e, kesinlikle kartlar çıkarmadı. Şimdi bir de bir evrenin enerji kartlarını arıyorum. Nerede? Buradaymış. Hemen bunlara da bir bakayım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor Başak ve yükselen Başakları. İnşallah güzel bir enerji bekliyordur sizi canlarım. Özgürlük e, sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma e, eylemi, tutarsızlık. Şimdi burada ben size dedim bir kafa karışıklığı, başında zaten söyledim. Bir kafa karışıklığı yaşandığını kesinlikle e, söyledi kartlar. Bu kafa karışıklığına netleşene kadar bir olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Olumsuzluk derken hani kafa karışıklığından netlik olmayacağını gösteriyor bir süre. Hayalden uzak gerçek, gerçekçi yaklaşmak, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanmak. Çok mükemmel bir e, e, enerji kartı. Gerçekten rahatlayacağınızı, e, iyileşmek diyor, şifalanmak diyor. Sağlığınızda bir problem varsa şifalanmaktan bahsediyor. E, veya ne diyor? Zafer kazanmak, başarıdan bahsediyor. Şans, fırsat, popülarite, yıldızının pa- parlanması, güç ve istikrar. Çok mükemmel bir enerji sizi bekliyor sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Fazla da videomu uzun tutmak istemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.